Olursak hiç kimse duramaz bizim karşımızda. Bundan sonra bu mücadelede biz de varız.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Biz gene gurbetteyiz ya.
Sadece kuvvacılar, erkekler yok, kadınlar da var.
Evden uzaklarda kaldık buralarda gene.
İlaç, yiyecek, giyecek, ne gerekiyorsa taşıyacağız onlara.
Çayımızı yaptık.
Eşref Paşa'nın idamından sonra kuvva mı kalır?
Birazdan da yatar uyuruz.
Kalır elbet. Hiç kimsenin bir yere gittiği yok.
Her taraf karanlık.
Biz bir yere gitmezsek hiç kimse gitmez.
Bir de yağmur da yağıyor.
Var mı şimdi gitmek isteyen?
Televizyonumuzu açtık. Ne yapalım?
Yok Azize hemşire. Güzel.
Gece lambalarımız yanıyor.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Nasıl, iyi mi bu? Bu hayat güzel mi?
Anne, bu kadar yetmez. Burada konuşulan yetmez.
İlgi çekiyor mu bu hayat?
Bütün ahaliye konuş, herkese söyle.
Çekmesin çekmesin bu hayat ilgi.
Halide Edip nasıl yaptıysa sen de yap.
Evde çoluk çocuk
Halide Edip mi?
bizi bekliyor. Biz burada onları özlüyoruz falan
Ben öyle şey.
Mahalleli seni nasıl dinledi, hemşireler nasıl dinledi?
filan işte. 3 kuruş para kazanacağız diye canımızı çıkartıyorlar.
Bütün İzmir dinlesin anne, çık konuş.
Geldim ben buraya.
Sustun yetti artık.
Malzemeyi indirdim. Malzemeyi boşalttılar.
Konuş, susma.
Tekrar yükleme yaptılar ardından. Dediler ki devam edeceksin. Ya bunlar bizi hiç şey zannediyorlar galiba. Hani bu presler 24 saat çalışıyor ya, bizi de pres zannediyorlar herhalde. Boyuna çalış, boyuna çalış. Sabah 7'den beri araba kullanıyoruz. Gece saat olmuş şu anda. Akşam 9.30, 21:30.
Fotoğraflarından çok daha güzel bir şey.
Devam edecekmişim.
Böyle olacağını hiç tahmin etmemiştim.
1000 kilometre yol gidecekmişim daha.
Havası da iyi gelecek insana.
Vallahi Allah yardımcımız olsun ya.
Her şey var burada.
Yok böyle bir dünya ya. Neyse boş verin ya aman.
Patiseriler, tiyatrolar. Charles baksana.
Çayımız Mozdravya misali.
Beni de buraya getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun. İşte Vatanım Sensin oynuyor Allah'tan da.
Arzu ederseniz sizi bir otele yerleştirelim madem gidecek bir yeriniz yok.
Onu seyrediyoruz.
Lüzumu yoktur ben.
Olmaz.
Neyse arkadaşlarım. Kendinize iyi bakın.
Bizim kaldığımız otelde kalırsınız bir çare bulunana kadar.
Hayırlı geceler.
Öyle değil mi Charles?